Hepinize günaydın. Nasılsınız? Evet, Aden söyle. Hepinize günaydın demeyecek misin?
İyi
Kimi dinlesinler?
Bye.
Bakın, evet, beni dinleyin, bana kulak verin. Bugün günlerden salı ve biz çok enerjik bir şekilde başladık, değil mi oğlum?
Evet.
Çak bakalım. Şimdi hayatınızda tüm insanlara hizmet etmek için kendinizi adıyor musunuz? İnsanlara yardım etmek için elinden gelenizi yapıyor musunuz? Ve bu insanlara yardım edemediğinizde kendinizi kötü hissediyor musunuz? Bakın, lütfen herkese yardım etmek zorunda değilsiniz. Kendinizi bir benzin istasyonu olduğunu düşünün. Bu benzin istasyonunun yanından boş depolu arabalar dolaşabilir.
Beycin isten diyor.
Ve hiçbir benzin istasyonu ya gel senin depon boş, senin depon boş gel doldurayım demez.
Bana. Sonra be Beycin istiyorum. Ben beycin istiyorum.
Ama ihtiyacı olan araba gelir istasyonda durur ve benzini alır. Yani bizler bizden yardım isteyen insanlara yardım edebiliriz.
<laughs>
Bu yüzden kendinizi yormayın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. El salla.